Bundan tam yirmi üç yıl önce kurulan ve yirmi iki yıldır iktidarda olan AK Parti yeni yaşını kutladı. Tema, umudun, icraatın ve geleceğin adı AK Parti olarak belirlendi.
Artık Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
AK Parti Kongre Merkezi'nde gerçekleşen programda konuşan AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bir dip dalga hareketi olarak kurulan AK Parti çok kısa sürede milyonların umudu haline dönüştü, dedi.
Başlattığımız büyük ve güçlü Türkiye mücadelesinde milletimize emanetinin emin ellerde olacağının sözünü vermiştik. Gerekirse kendimiz bedel ödeyeceğiz. Fakat aziz milletimize asla bedel ödetmeyeceğiz demiştik.
Bugüne kadar nice engelle karşılaştık diyen Erdoğan, oyunları bozarak bugünlere geldik ifadelerini kullandı.
Bugüne kadar nice engelle karşılaştık. Yol boyunca nice badireler atlattık. Bizi hizmetten, bizi çalışmaktan, bizi üretmekten alıkoymak isteyen nice sinsi senaryolarla muhatap olduk. Sokak olaylarından vesayet girişimlerine, kanlı darbe teşebbüslerinden terör eylemlerine kadar pek çok tehditle mücadele ettik.
AK Parti'nin yirmi iki yıllık iktidarında yapılan hizmetleri sıralayan Erdoğan, Türkiye'yi rekordan rekora koşturduk ama bir gün bile yeter demedik, devam ettik, dedi.
üç yüz kırk üç bin olan derslik sayımızı altı yüz on üç bine, öğretmen sayımızı altı yüz yirmi altı binden bir milyon otuz iki bine çıkardık. Hepsi en modern cihazlarla donatılmış, otel konforunda odalarda otuz altı bin beş yüz sekiz yatak kapasitesine sahip yirmi beş şehir hastanesi açtık. Merdiven altında adalet dağıtılan eski Türkiye manzaralarına son verdik. Bölünmüş yol uzunluğumuzu altı bin yüz kilometreden yirmi dokuz bin dört yüz kilometreye, bin yedi yüz on dört kilometre olan otoyol ağımızı üç bin yedi yüz yirmi altı kilometrenin üzerine taşıdık. Yüksek hızlı tren hattı olmayan ülkemizi iki bin otuz iki kilometre uzunluğunda hızlı tren hattına kavuşturduk. yüz altmış bin metrekare büyüklüğünde yüz seksen dokuz millet bahçesini milletimizin kullanımına açtık. yedi yüz kırk iki baraj inşa ederek toplam bin on sekize ulaştırdık.
Kongre sürecini işaret eden Erdoğan, yorulan çekilsin dedi ve kongrede kapsamlı bir değişimin yaşanacağını belirtti.
Kendini yorulmuş hisseden varsa, bitkin hisseden varsa, onlardan kenara çekilip biraz soluklanmalarını istiyoruz.
İkincisi, hangi görevde olursa olsun hiçbir arkadaşım koltuğuna yaslanıp rehavete kapılma lüksüne sahip değildir. Heyecanını kaybedenler millete hizmetin önünde engel olmamalıdır. Bunun vebali ağırdır. Bunun hesabı ağırdır. Şunu unutmayın. Biz bu aziz milletin umuduyuz.
Ekonomik sürece de değinen Erdoğan, enflasyonu tek hanelere indireceklerini ifade etti.
İlan ettiğimiz takvim çerçevesinde enflasyonu tek haneli oranlara tekrar çekeceğiz. Kısa süre içinde dar gelirlimiz ve emeklilerimiz başta olmak üzere her kesimi rahatlatacak seviyelere ulaşacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail'in bölgeye ateşe verme girişimlerinin önünde duracağız dedi ve Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ın Perşembe günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genel kurula hitap edeceğini söyledi.
Bugün Filistin Devlet Başkanı Sayın Mahmud Abbas misafirimiz olacak. Yarın da şeref konuğu olarak Filistin halkı adına Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na hitap edecek. Özgürlük mücadelesi veren Filistin halkının sesini dünyaya bir kez de meclis kürsümüzden duyuracak.
Konuşmaların ardından on üç belediye başkanı ve iki milletvekili AK Parti'ye katıldı. İyi Parti'den istifa eden İstanbul Milletvekilleri Seyithan İşsiz ve Ahmet Ersagun Yücel'le Konya'dan Doğanhisar Belediye Başkanı Ali Öztoklu AK Parti'ye katılan isimler arasındaydı. Öztoklu'ya rozetini Cumhurbaşkanı Erdoğan taktı.
Konya Büyükşehir'den Doğanhisar Belediye Başkanımızı davet ediyoruz. Sayın Ali Öztoklu.